Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine harika bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kanalımda yine çoğu videomda olan dergilerden açacağız arkadaşlar. Yine bu sefer iki tane dergi aldım arkadaşlar. Umarım ikisini de seversiniz ve beğenirsiniz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bir önceki videomda yaptığım gibi birini, yani bir Jennie bir de Blackpink dergisi almıştım arkadaşlar. Jennie bir videomda, Blackpink'i yani başka bir videomda açmıştım. O yüzden şimdi arkadaşlar bu iki dergiyi de öyle yapacağım. İlk olarak arkadaşlar sürpriz olandan başlayacağım. Diğeri de arkadaşlar içinde yine Blackpink'te olduğu gibi iki tane dergi birden var. Onu da başka bir videomda açacağım. O zaman şimdi ilk olarak size dergileri göstereyim. Sonra da açılışına geçelim. İşte arkadaşlar bu şekilde. Nasıl? Şimdi arkadaşlar ikisini de size teker teker okuyacağım ve göstereceğim. Şimdi ilk olarak size K-pop mix olanı okuyacağım. Sonra da arkadaşlar bunu okuyacağım. Aslında arkadaşlar ben en çok bu dergi için heyecanlanıyorum. Ama bunu başka bir videomda ve bunu da sizlerle birlikte açacağım. O zaman şimdi önce bir şundan başlayalım. Burada arkadaşlar yine Genç K-pop özel sayı yazıyor. Burada K-pop mix yazıyor. Ve içinde olan gruplar var arkadaşlar. İçinde Blackpink var, Baby Monster, Le Sserafim Grill diye bir şey var. Kita, Twice, BTS ve Stray Kids var. Bu gruplar var. Şimdi içindekileri okuyayım size. Yine arkası da aynı. Şimdi içindekileri okuyayım. İçinde arkadaşlar dev poster, normal poster, 2025 takvimi var. Premium karton poster var. Fotokart, sticker ve instra kartlar var arkadaşlar. Bu böyle. Bu videomuzda bunu açacağız. Şimdi başka bir videomda açacağım dergi okuyayım size. Önce bir dışını göstereyim. Böyle.
Şimdi arkadaşlar içindekileri okuyayım. Tamı tamına bunun arkadaşlar içinde bakın şurada köşede yazıyor. İki dergi birden var. Şimdi okuyorum size. 45 tane poster var. Sticker var. Sayısı belli değil. Ünlü kart yani fotokart var. Bunun da sayısı belli değil. 16 oyun ve 6 tane de testi var arkadaşlar. Bir de bir tane daha dergi çıkacak. O derginin içindekileri de okurum sonra size bu dergiyi açınca. Bu taraf ön kısmı, bu tarafta arka kısmı arkadaşlar. İçindekileri hafiften burada görebiliyoruz aslında. Burada böyle stickerlar ve bir tane böyle poster var. Başka posterler de var ama bunu açınca göreceğiz. Şimdi o zaman arkadaşlar sizi hiç sabırsızlandırmadan bu videomuzda bunu açmaya başlayalım o zaman. Şimdi bunu kenara alıyorum ve bunu açacağız. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Şöyle döndüreyim arkadaşlar. Evet, şuradan açacağız. Evet arkadaşlar, şimdi açıyoruz. Şuradan şöyle. O biraz zor açılacak sanırım. Evet. Açtım arkadaşlar. Hazır mısınız arkadaşlar? 1 2 3 arkadaşlar şöyle çıkarayım size, sürpriz olsun. Böyle bu poşetiydi. Bunu çıkaralım. Şimdi size asıl dergileri göstereceğim. Şimdi arkadaşlar nasıl yapalım? İlk önce dergiyi göstereyim size ve dışını ve içini göstereyim. Burada dışını zaten poşette dışı aynı. Arkası da böyle. Şimdi bakalım. İçinden arkadaşlar 2025 takvimi çıktı. Böyle. Yani bu dergi aslında takvim. Sonra arkadaşlar burada Instra kartlar var. Sadece Blackpink ve Baby Monster'ı koymuşlar arkadaşlar. İyi ki de koymuşlar çünkü en çok sevdiğim iki gruptan biri yani ikisi. Şimdi önünü çeviriyorum. İşte arkadaşlar önü bu şekilde. Nasıl?
Çok güzeller arkadaşlar. Özellikle de şunu çok sevdim. Bunları da size nasıl koparıldığını göstereceğim tabii ki de arkadaşlar. Şimdi burada adını pek bilmediğim bir grup var. Bu Premium Karton sanırım. Wow arkadaşlar. Bilmediğim bir grup olmasına rağmen yine de çok güzel. Bakın. Çok güzel gerçekten. Böyle arkası böyle, önü böyle. Çok sevdim. Kaç kişilikmiş? 1, 2, 3, 4, 5. Sanırım 5 kişilik bir grup. Burada da arkadaşlar stickerlarımız var. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Arkadaşlar çok güzeller. Bakın. Çok güzeller arkadaşlar. Bakalım Blackpink var mı aralarında? Yok ama yine de güzeller arkadaşlar. Özellikle de şu animeler çok tatlı. Çok sevdim. Ve arkadaşlar şimdi sanırsam posterlere geçiyoruz. Ama arkadaşlar posterleri göstermem uzun olacağı için önce şuradaki fotokartları göstereyim. Sonra da posterlere geçelim. Böyle arkası bu sanırım Stray Kids grubundan. Arkası böyle ve önü de böyle arkadaşlar. O grubun böyle üyeleri. Bunlar da yine şöyle arkadaşlar. Instra kartlar da bu kartlar da bakın. Şöyle tırtıkları var arkadaşlar. Böyle. Yani o tırtıklardan arkadaşlar koparacağız. Gösteririm belki size. Şimdi arkadaşlar posterleri göstermeye geçelim. Bir de arkadaşlar bu posterin arka kısmı da var. Onu da şöyle bir göstereyim. Bunu az önce göstermiştim ama arkasını göstermemişim.
Evet arkadaşlar, şimdi içinden çıkan posterleri gösterdim. Ve şimdi de arkadaşlar size bu kartlar nasıl koparılır her videomda gösterdiğim gibi bu videoda da göstereceğim. İçindekileri şöyle tekrar bir gözden geçirmek için şöyle getirdim. Fotokartlar, sticker, premium karton, instra fotokartlar ve bir de takvim var. Şimdi arkadaşlar nasıl koparılır onu göstereyim. Şimdi arkadaşlar size videoda da gösterdiğim gibi şuradaki tırtıklardan ilk olarak mesela hangi fotoğrafı yapalım? Buraya yapalım. Bu sırayı böyle şu şekilde katlıyorsunuz. Böyle. Sonra bu sırayı böyle ileri geri yapıyorsunuz. Sonra da bu sırayı katlıyorsunuz arkadaşlar. Ya da şurayı katlayalım. Böyle. Burayı da katladıktan sonra yine aynısını yapıyorsunuz. Sonra da arkadaşlar mesela ben bu fotoğrafı beğendim. Şöyle tırtıklardan beğendiğim fotoğrafı koparıyorum ve işte fotokartınız hazır. Böyle.
Bu şekilde fotokartları yine Instagram fotokartları için de aynı şey geçerli. Onları da yine bu yöntemle koparıp fotokartlarınızı yapabilirsiniz. İsteyen makasla da kesebilir ama makasla kestiğinizde pek fazla eşit olmuyor köşeleri. O yüzden böyle koparmayı tercih ederim ben. Neyse arkadaşlar, böyleydi video. Şimdi içindekileri tekrar bir size göstereyim. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Diğer dergiyi de başka bir videomda açacağım. O dergiyi de açmam için kanalıma abone olmayı, like atmayı ve takipte kalıp bu tür dergileri seviyorsanız izlemeyi, yani kısacası takipte kalmayı hiç ama hiç unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.